Türkiye'nin bir numaralı gündemi 14 Mayıs seçimleri.
Hazır mıyız Türkiye?
Siyasi partiler tam kadro sahada.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Seçmenin oyunu alabilmek için yoğun çalışmalar var.
Halkın adamı, hakkın aşığı.
Büyük seçimlere 2 haftadan az bir süre kaldı. Zaman daralırken Cumhurbaşkanı adayları da şehir şehir gezerek mitinglerde vatandaşlarla buluşuyor.
Birliğimizin, beraberliğimizin teminatı.
İşte o isimlerin en başında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Cumhur İttifakı adayı Başkan Erdoğan 14 Mayıs seçimleri öncesi Konyalılarla buluşacak.
Günler öncesinden başlayan hazırlıklar tamamlanmak üzere. 26 Kasım'da Konyalılarla buluşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha Konya'ya geliyor. Başkan Erdoğan'ın miting yapacağı Kılıçaslan Meydanı'nda platform kurulmaya, güvenlik önlemleri de alınmaya başlanmış durumda.
Konya Emniyet Müdürü Engin Dinç, Kılıçarslan Meydanı'na gelerek güvenlik önlemlerini yerinde inceledi. Emniyet Müdürü Dinç, sorumlu müdürlerden alandaki güvenlik tedbirleri hakkında bilgi aldı. Meydanda halka hitap edecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Konya'nın Karapınar ilçesinde kurulan 2800 futbol sahası büyüklüğündeki Karapınar Güneş Enerjisi Santrali ve Abdülhamit Han Caddesi gibi daha birçok projenin toplu açılış törenini gerçekleştirecek.
Ya Allah! Bismillah.
Her gittiği ilde tüm Türkiye'yi yakından ilgilendiren müjdeler veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Konya'daki açıklamaları ise şimdiden merak ediliyor. Erdoğan'ın Konya'dan dünyaya önemli mesajlar vermesi de bekleniyor.
Milletimin lideridir Erdoğan, Erdoğan. Şahlanır sen dik durdukça bu vatan, bu vatan.
Kılıçarslan Meydanı'ndayız. 2 Mayıs saat 16.30'da Sayın Cumhurbaşkanımızı coşkulu bir şekilde ağırlamak için biz tüm hazırlıklarımızı yaptık. Tüm Konyalıları 2 Mayıs saat 16.30'da Kılıçarslan Meydanı'na bekliyorum.
2 Mayıs günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Konya'yı ziyaretleri kapsamında 5 yol kavşağından Alaaddin Bulvarı istikametine saat 9 itibariyle yol trafiğe kapalı olacak. Yine Ankara Caddesi 5 yol kavşağından başlamak üzere Alaaddin Bulvarı ve Mevlana Caddesi saat 9 itibariyle trafiğe kapalı olacak. Anıt Kavşağı'ndan Atatürk Caddesi istikameti ve Mevlana Caddesi istikameti ise kontrollü olarak belli bir süre trafiğe açık kalacak.